Arkadaşlar merhaba. Bugün size cep telefonlarımızın tablete dönüştürülmesinden bahsedeceğim. El yazımızı PDF'e ya da akıllı tahtaya aktarmak istiyorsak, daha doğrusu el yazımızı bilgisayara aktarmak istiyorsak bu programı kullanabiliriz. Programın ismi VirtualTablet programı. Bunu hem cep telefonumuza hem de bilgisayarımıza indirdikten sonra gerekli kurulumları yapıyoruz. Kurulumları yaptıktan sonra programımızı açacağız. Tamam dedik. Karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Burada pen ve mouse yazılı. Biz pen'i işaretliyoruz kalem olarak kullanacağımız için. Daha sonra sol tarafta IP bilgileri geliyor karşımıza. Telefonumuzdan da yine <clears throat> programımızı açıyoruz. Üç şekilde bağlanabilirsiniz. Wi-Fi, Bluetooth, USB kablosu. Eğer Wi-Fi ile bağlanacaksanız telefonun, bilgisayarınızın üzerindeki şu Wi-Fi numarasını girmeniz gerekir. Bunu gireceksiniz. Ben şimdi USB kablosuyla bağlanacağım. Connect tıkladık. Şu anda ekranım siyaha döndü. Artık tablet konumuna gelmiş oldu. Bilgisayarımızdan da programı kapatıyorum. Buradan herhangi bir PDF program açalım. Mesela şöyle bir program açtık. Buradan kalemimizi çıkartalım. Eğer telefonunuzun kalemi yoksa alüminyum folyo yardımıyla bir kalem yapabilirsiniz. Bununla ilgili YouTube'da videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Diyelim ki mesela gibi şeklinde yazabilirsiniz. Örneğin şekil çizmek istiyorsanız yine aynı şekilde şöyle herhangi bir üçgen çizebiliriz mesela. Ya da ne bileyim uzunlukları mesela işaretlemek istiyorsak ya da herhangi bir denklemi yazıp yazmamız gerekiyorsa şeklinde denklemler yazabiliriz. Biraz el alışkanlığı kazanıncaya kadar tabi zorlanmamız biraz normal. Eğer bunu akıllı tahta üzerinde yapmak isterseniz aynı şekilde akıllı tahtada da, yani bize kitap üzerinde de bunu yapabiliriz. Mesela Şimdi buradaki Z kitapta da ben şu anda mouse'u kullanıyorum. İsterseniz kalemi de mouse olarak kullanabilirsiniz. Ne zaman yazma durumuna geçeceğim? Burada kalem sembolünü tıkladığımda artık Z kitap üzerine de yazı yazabiliriz. İşte mesela x kare eksi 9x eşittir 10 gibi ya da işte 3 çarpı 4 çarpı eşittir 12 gibi istediğiniz herhangi bir işlemi burada da yine rahatlıkla yapabilirsiniz. Yine istediğiniz geometrik çizimleri de kolayca yapabilirsiniz.